Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size sizlere YouTube'a nasıl video yükleyebilirsiniz göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Google'a giriyoruz. Oradan YouTube'a gireceğiz. Arkadaşlar, YouTube'umuza giriyoruz. Oradan oluştura tıklıyoruz. Sağ üstte gördüğünüz gibi. Oradan video yükle diyeceğiz. Oradan benim YouTube Studio'ma geçecek. Evet arkadaşlar, size böyle bir sekmeye getirecektir. Dosyayı seç diyoruz. Sizin önceden çektiğiniz bir videoyu seç seçeceğiz. Mesela arkadaşlar, e, şurada bir videomuz var. Mesela şurada bir video, videomuz var diyelim. Onu tıklıyoruz, aç diyoruz ve videonuzu yüklüyor. E, tabii ki e, YouTube'a atmadan önce e, size bazı seçenekler verecektir. Siz de onları işaretliyorsunuz. Videonuzu düzenleyip atabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.